Kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı sizlerin üzerine olsun. Bugün size Rabbimizin Esmaül Husna'sından çok güzel bir dua öğreteceğim. Allah Teala'nın 99 tane güzel adı var. Her birinde nice güzel faydalar var. Özellikle hastalığı olanlar, sıkıntısı olanlar, efendim sıkıntılardan şöyle bir kurtulup feraha ermek istiyorum diyen kardeşler, Allah'ın izniyle kötü niyetli insanların şerlerinden, şeytanların da vesveselerinden kurtulmak, korunmak istiyorum diyen kardeşler, okuyabileceğiniz çok güzel bir dua var. Onu öğretmek istiyorum size. Allah Teala'nın El Esmaul Husna diyor ya, güzel isimler. Bir tanesi Ya Selam ismi. Ya Selam Ya Allah. Ya Selam Ya Allah. Ya Selam Ya Allah. Ya Selam ismi. Şimdi hemen bir videomuzu beğenin şöyle. Kanalımıza abone değilseniz bizi bir takip edin, abone olun. Ondan sonra bir de yorumlara şöyle birer tane Ya Selam Ya Allah yazalım. İnşallah bu videoyu izleyen herkes yorumlara şöyle bakarken sizin Ya Selam Ya Allah yazdığınızı bir defa okusalar ondan sana sevap gelir. Sen de vesile olmuş olursun. Biliyor musun? Ya Selam Ya Allah. Çok güzel bir esmadır. Ebced değeri de 131'dir arkadaşlar. Selam ismi. Kulları selamete çıkaran, sıkıntılardan, kederlerden, problemlerden, darlıklardan, yokuşlu yollardan düzlüğe çıkaran, feraha erdiren anlamında muazzam bir esmadır. Ya Selam, Ya Allah ismi arkadaşlar. Şimdi korkulan şeylerden korunmak için, hastalıktan şifa bulmak için, sıkıntıların bitmesi için 131 defa okuyabilirsiniz. Ebced karşılığı 131'dir. Ancak farklı rakamlar, farklı adetlerin farklı fayda ve faziletleri de vardır. Onları da aktarmak, sizlerle paylaşmak isterim. Değerli kardeşler, adetli okuyamam. Hüseyin Hocam, ben mesela çalışırken böyle tesbihler, dualar, zikirler söylüyorum müsait oldukça, aklıma geldikçe. Dua ediyorum diyen çok değerli kardeşlerimiz var. Allah kabul etsin hepinizin dualarını, niyetlerini, kalbinizden geçen bütün dilekleri Allah'ım kabul eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bu selam esmasını da yine adetsiz okuyacaksan eğer, yola ize giderken, yürürken, servis beklerken, taksi beklerken, dolmuş beklerken, servisle işe giderken, çalışırken, çay içerken, çay yaparken, yemek hazırlarken, temizlik yaparken, cam silerken, sen çoğalt bunları. Her zaman okuyabilirsin. Ama şimdi bir takım işlerle uğraşırken sayma şansın olmuyor. Orada da böyle birkaç dakika kadar, gücün ne kadar yetiyorsa, bir dakika, iki dakika falan zikretmenizin bile muazzam derecede faydaları olacaktır biiznillahü teala.
Mesela hasta birisi varsa etrafınızda, hastalıktan kurtulması için Ya Şafi ismini de okuruz. Ya Şafi ismini, Ya Selam ismini de okuruz. Ya Şafi, Ya Selam ikisini beraber de okuyabiliriz. Mesela 1-2 dakika kadar Ya Şafi, Ya Allah, 1-2 dakika kadar Ya Selam, Ya Allah ismini okuyabiliriz. Bir hastaya Ya Selam ismini okumaya devam ederseniz Allah'ın izniyle o hastanın iyileştiğini görürsünüz. Yine Ya Selam ismini arkadaşlar bir kağıda yazıp, tabi Arapçasını yazmak lazım. Ben yine şöyle size göstereyim. Ya Selam, Ya Allah. Mesela şöyle ben yazdım. Ya Selam, Ya Allah diye arkadaşlar bu esmayı diyor bir kağıda yazsa bir insan, üzerinde taşısa da bunu böyle taşıyamazsın ama ne yaparsın, böyle güzelce katlarsın mesela. Cüzdanını eğer arka cebine koymuyorsan, cüzdanı orada taşımıyorsan, benim mesela çantam var, ben çantama koyarım. Çantamı zaten hep omzuma taktığım için yanımda taşıyabilirim. Peki yazdık taşıdık ne olacak hocam? Bu esmayı taşıyan veya okumaya devam eden kişiye etrafındaki hiç kimse, hani düşmanım var, zalim insanlar var, gaddar insanlar var, kötü niyetli insanlar var. Hocam benim bir tanıdığım var, bildiğin şeytan dedi ya geçen birisi. İki ayaklı şeytan dedi. Hocam bana zarar vermek için her şeyi yapıyor. He, bak. İşte bu tarz insanların zararından, şerrinden Allah'ın muhafazası altına girmek istiyorsan yazarsın, taşırsın yanında. Veya taşıma imkanım olmaz Hüseyin hocam, benim çok müsait olmuyorum, ben senin gibi sırtımda çanta gezmiyorum diyebilirsin. Saygı duyarım, saygı gösteririm. O zaman da okumaya devam edersin sen de. Çok güzel faydalar görürsünüz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Ya Selam ismine devam edenler vesvese hastalığından kurtulur. Vesvese deyip geçmeyin arkadaşlar. Günde 16-17 defa banyo yapıyorum, duş alıyorum diyen insanları duydu bu kulaklar. Gördü bu gözler. Bir kişi, bir adam günde 16 defa banyo yapar. Hadi bir defa yaptın. Yazın sıcak günü terledin, 2 defa yaptın. Hadi 3 defa, bir de benden yaptın 4. Hadi bir tane daha verdin 5 defa yap. Yapmazsın da 5 defa. Ama 16 nedir abi? Vesvesenin korkunçluğunu anlamanız için söylüyorum size. Diyor ki hocam ben bardakları diyor mesela bulaşık makinesine dolduruyorum. Yıkıyorum tabağı, çanağı. Yıkama işlemi bitiyor. Kapağını açıyorum makinenin.
Olmadı diyorum diyor, bir daha yıkıyorum. Lan daha makinayı boşaltmadı. Bir daha yıkıyorum diyor. Anladın mı? Vesvese, takıntı yaptı. Namaz kılıyor, namazım olmadı. Eksik mi okudum? Fazla namazın içinde kafayı yiyor böyle. Lan bir önceki rekatta ben ne okumuştum? Bir yandan da şeyi okuyor, Elham'ı okuyor mesela. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim. Kafadan bir yandan şey diyor. Lan ben bir önceki rekatta ne okumuştum ya? Elem Tera mı değil, Lilafi değil falan böyle. Ben kaçıncı rekattayım acaba? Tüh. 2 demeyeyim, 3 demeyeyim. Oturmam lazım, ayağımı kalkmam lazım. Eyvah namazım bozuldu galiba. Namazı karıştırdım. Eksik oldu, fazla oldu falan filan. Bak vesveseyi gördün mü? Allah muhafaza eylesin. Ya Selam ismine <clears throat> devam eden kişileri Allah Teala vesveseden de arkadaşlar kurtarır, muhafaza eder. Allah Teala esirger biiznillahi Teala. Peki sizler anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın İnşallah. Bir de yorumlara şöyle birer tane Ya Selam, Ya Allah, Ya Selam, Ya Allah diye arkadaşlar birer tane Ya Selam, Ya Allah yazarsanız çok güzel olur. Yorumları okuyan, sizin yorumunuzu gören Ya Selam diye okutsa bir insan <coughs> okuyana da sevap var. Her bir iyi amele Allah 10 sevap veriyor. 10 misli hasene veriyor. Ve aynısından sana da yazar çünkü sen vesile oldun. Oraya küfür, kıyamet bir şey de yazabilirdin. Hakaret içeren, küfür içeren bir şey de yazabilirdin. Biz görene kadar dururdu. Biz görünce silerdik. Ama sen yazmadın, küfür yazmadın, hakaret yazmadın. Ya selam, ya Allah yazdın. Allah sana selametler versin. Allah seni doğru yoldan ayırmasın. Allah senin yar ve yardımcın olsun. Allah'ım seni imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Allah'ım sizi dünyada da bunaltmasın, daraltmasın. Kabirde de Allah sizi bunaltmasın. Mahşerde de Allah sizi bunaltmasın. Cennet bahçelerinde istirahat etmeyi, keyif etmeyi Allah'ım size, sevdiklerinize, bütün ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Amin. Ya Rabbel Alemin. Peki geldik bir sohbetin sonuna. Yeni sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.